Dur. Bir an dur ve kendine şunu sor. Kalbin en son ne zaman gerçekten dinlendi? Gün içinde onlarca ses duyuyoruz. Ama içimizi susturan bir ses bulmakta zorlanıyoruz. Çok şey izliyoruz. Ama az şey bizi düşündürüyor. İşte bu kanal tam da bunun için var. Burada izlediğin videolar hızla tüketilen içerikler değildir. Burada anlatılanlar sadece bilgi olsun diye anlatılmaz. Burada her kelime kalbe dokunsun diye seçilir. Kur'an-ı Kerim'in sureleri, ayetlerin hikmeti, Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin hadisleri yüzeysel değil, derinlemesine ele alınır. Çünkü biz inanıyoruz ki insanın en büyük ihtiyacı daha fazla gürültü değil, daha fazla hakikattir. Bu kanalda izlediğin her çalışma seni korkutmak için değil, uyandırmak içindir. Seni yargılamak için değil, Rabbine yaklaştırmak içindir. Kalbin daraldığında, düşüncelerin ağırlaştığında, ben nereye gidiyorum diye sorduğunda, bu videolar sana bir kapı aralar. Ve şunu unutma. Bir insanın bir ayeti yeniden düşünmesine vesile olmak, bir kalbin yumuşamasına sebep olmak, bir tövbenin başlangıcı olmak büyük bir hayırdır. Bu yüzden izlediğin bu çalışmayı beğenmen, paylaşman, altına bir amin yazman bile sadece bir etkileşim değildir. Bu senin amel defterine yazılan bir hayırdır. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Kim hayra vesile olursa onu yapan kadar sevap alır. Eğer bu videolar sana iyi geliyorsa, kalbine dokunuyorsa, seni düşündürüyorsa kanala gir, diğer çalışmaları da dinle. Ruhunu dinlendirecek, aklını besleyecek, kalbini Rabbine yaklaştıracak çok derin ilmi ve manevi içerikler seni bekliyor. Ve belki de senin bir paylaşımın sayesinde bir başka kalp uyanacak. Allah'a emanet ol. Kalbini Kur'an'a aç.